Hilal.
Leo.
Nasılsın?
Sanki yıllardır uyuyor gibiyim.
Uyandın.
Evet geçti.
Zorlama kendini.
Yapma annem öyle, kalkma bir anda.
Ne oldu? Hilal?
Ah.
Ne oldu?
Anne.
Ne oldu yavrum? Söyle.
Ben bacağımı hissetmiyorum. Anne bacaklarımı hissetmiyorum ben.
Tamam. Kızım dur, annem dur, dur. Olamaz öyle bir şey anneciğim.
Anne doğrulamıyorum, kalkamıyorum.
Olamaz. Sakin ol, sakin ol anneciğim. Hilal kalkma.
Anne doğrulamıyorum, hissetmiyorum bacaklarımı ben.
Kızım sakin olur musun anneciğim?
Ne oldu?
Sakin ol, yok, yok bir şey.
Anne hissetmiyorum diyorum bacağımı
Hilal, tamam.
Anneciğim yapma öyle kızım.
babaanne. Anne ne oldu söyle.
Olamaz öyle bir şey anneciğim.
Anne hissetmiyorum bacağımı, ne oldu?
Sakin olur musun? Tamam.
Bunlar nedir kumandan?
Silah general, hem de istemediğiniz kadar.
Bunlar burada mıydı?
Evet general, hepsi buradaydı. Deponun altında bir mahzen var, oradalardı. Sizce general Monsieur Dule bu planı neden kabul etti sanıyorsunuz? Söyleyeyim. Bu silahları Güney cephesine götürüp cephenin kapanmamasını sağlayacak idik. Lakin şimdi kendisi ölü ve cephe kapandı. Ben de general bu silahları Doğu cephesini açık tutmak için kullanacağım. Yani general, varsın Güney cephesi kapansın. Doğu cephesi asla kapanmayacak. Kazım Paşa benim karşıma çıkamayacak. Ve Türkler aynı anda iki cepheyle birden savaşmak zorunda kalacak.
Artık hakikatleri görmenin vakti gelmedi mi?
Buradan kaçmadan önce ziyaret etmen gereken biri var. Seni kimse bulmamalı.
Bir an evvel bulalım şu evi.
Endişem Filipos'un bu bekleyişinin ardından yeni bir kalleşlik çıkması.
Tam olarak ne işle meşgulsünüz?
Ulu orta telaffuz edilmeyen işler.
At silahını. Bu işi tek başına yapmış olamazsın. Sana bu emri kim verdi? Söyle.